Herkese merhaba arkadaşlar. Çok böyle temiz bir ev buldum, denk getirdim neyse ki. Evim küçük, kendime kadar biliyorsunuz İstanbul şartlarında tabii eve taşınmak, yeni eve çıkmak, eşya almak bunlar biraz maliyetli oluyor. Öncesinde tabii ki de temizlik yapmam gerekiyor. O yüzden böyle giyindim. Biraz da kıyafetlerim kötü, farkındayım artık, kusura bakmayın. İlk baş banyodan başlayacağız. Hijyene çok önem verdiğim için Domestoslayacağız. Çamaşır sularıyla temizleyeceğiz. Banyo bu şekilde. Işığı... Aa, ışığı ne yapacağız biz ya? Işık almayı unuttuk. Ampul. Böyle de temizlik yapılmaz ki. Bakacağız. Dediğim gibi daha ev badana yapıldı. Badana yapıldıktan sonra ben iki gün sonra İstanbul'a geri dönüş yapabildim. Öyle olduğu için işte badanalı halini gördüm. Şimdi de temizliğine girişmemiz lazım. Hadi o zaman. Yani çok da konuşamadım. E, temizliğe birlikte başlayalım. Şey yok, çok ışık yok. Bir şey fark eder mi? Etmez. <laughs> Konuşmuyor. Viladam, ne deniyor buna? Hijyen malzemelerimle. Önce şöyle yapalım. Nasıl seni de yoruyorum biliyor musun? Dur şuradan telefondan da çekeyim. Bir dakika. Buraya da telefonu koyalım. Şu anda şimdi ben çekime başladım. Buradayım, bir de oradayım. <laughs> Birlikte yapacağız. Yerleri mi ıslatayım ilk? Şimdi o zaman önce su tutuyorum. Çekim yaparken dedim zorlanır mıyım? Çünkü buralar su olacağı için. Şöyle bir göstereyim dedim banyonun eski halini. Şurada sadece çıkarmışlar bilerek. Şu kısmı normalde vardı ama hani ben kendim takmak istedim yeniden. O yüzden o kısım çıktı. Bu şekilde banyosu. Kapansana ya. Hı. Bu şekilde zaten küçük bir alan, çok bir alan değil. Şuralarda tabii izler var. Yani temizlik yaptıktan sonra bence güzel bir hale, hale geleceğine inanıyorum. Önce ıslatıyorum. Çünkü Domestos yok. Şuraları şöyle ıslıyorum ki Domestos köpürebilsin diye. Tabii prizlere de denk getirmemek lazım, o ayrı konu. Viladonun içine su dolduruyorum, bunun içine Domestos dökeyim. Mantıklı değil mi? Arkadaşlar işte İstanbul'da zor yani yeni eve çıkmak ama bazen gerekiyor işte, yeni ev denk getirdiğinizde kesinlikle çıkmanız gerekiyor. Yoksa büyük problem. Bol bol çamaşır suyumuzdan. Çok katıyorum ki köpürsün. Biraz fazla oldu gibi. Cif her zaman matlaştırır fakat iyi duruladığınızda çok güzel parlatır. Bu da ek bilgi. Şimdi bu karışıma hazır mıyız? Şurada çamaşır makinesi prizi var. Korkuyorum. Çok su değdirmemeye çalışıyorum oraya.
Çok sıcak oldu. Artık şey hak getire. Priz miriz dinlemiyorum valla. Biraz tehlikeli ama. Ay telefonum batmış. Telefonum. Arkadaşlar şimdi güncelleme yapıyorum. Şuralar su oldu. Gider çok fazla açık değilmiş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi onu Viledayla temizliyorum her yerde. Su oldu haliyle. Taştı çünkü. Sular oradan oraya gidiyor şu an. Bak bilmiyorum. Burası var bende. Banyo dolaplarını o kadar çok kazıdım ki. Hani dedik artık dur. Hem temizlik yapıyoruz hem bir şeyler içiyoruz. Böyle bir şekilde halledeceğiz bakalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geri geldim, size bir şey göstereceğim. Şimdi bir tane dolabım var. Şimdi evde tekim. Onu getirdik ama diğerleri gitti. Ben yalnız kaldım. Öyle olduğu için şimdi size bir şey göstereceğim. Yerler mermer olduğu için ve zarar görmemesi için sürükleyerek çekmek istemedim. O yüzden bir formül keşfettim. Bilmiyorum böyle bir formül zaten var mıydı ama onu size göstermek istiyorum. Şimdi bunu bir dakika nasıl yapıyordum? Bunu böyle alıyorum. Şimdi tek başıma kaldım, biraz konuşalım istedim. Ben normalde eşyalı bir evdeydim. Eşyalı bir evde olduğum için de tabii ki de eşya almam gerekti. Diğer evimde olan benim kendime aldığım eşyalarım vardı. Onların gelmesi için, için yarın küçük bir nakliye işlemimiz olacak. Sabah olacak o da. O yüzden ben de geleyim, en azından biraz silip süpüreyim istedim. İnanılmaz çamaşır... Yani her işimi çamaşır suyuyla halletmeye çalışıyorum. Yerde o çamaşır suyunun köpürmesini görmek <laughs> istiyorum, öyle diyeyim yani.
Yani şu banyoyu bitiremedim hala bugün bir türlü. Çünkü dolaplarla çok uğraştım. Bir çamaşır suyu bir cif yapıyorum. Üstüne Asperox muydu? Ondan sürüyorum. Sarı gücün çünkü <laughs> çıkardığı lekeler ayrı. Çamaşır suyunun işte beyazlatma özelliği falan var ya böyle, o yüzden sürekli bezi sıktım sıktım bir daha sildim. Sıktım bir daha sildim. Işığı bayağı sildim. Hallettim ama üstü kötü gözüküyor. Buraya bir çare bulmak lazım diye düşünüyorum. Hatta bir dakika. Ah, ah, elim yandı. Evdeyim. Temizlik yapıyorum. Tek başımayım. Yarın haberleşiriz olur mu? Büyük ihtimalle yarın ben taşınıyorum. Tek de bitsin diye düşündük. Detayları anlatırım. Süngerim geldiği için lavaboları yapacağım. Ben buraya temizlikçi de tutmak istemedim çünkü evin bir şeyi yok. Ev o kadar temiz ki arkadaşlar, o kadar boş ki. Hani bu evde benim bir şey yok yani. Süpürme, silme ki. Tutacağım abla da yani benim kadar detaylı siler miydi bilmiyorum. Ben çünkü geçtiğim yere gerçekten yani iki üç bile az. üç dört kere geçiyorum. Çünkü çok fazla çamaşır suyu kullanıyorum bir kovaya. Şey demedim, internetim bağlandı. Buzdolabım, çamaşır makinem yarın geliyor. Tarihini ben belirledim. E zaten yarın koltuklarım falan taşınacak. Ha, onu diyordum. Benim evimde zaten çok fazla eşya yoktu. beş tane falan büyük parça var. Diğerleri kıyafet. İşte yani sadece kıyafetlerim kalıyor. Evde zaten bana yakın. Git gel yapıyoruz işte arabalarla, onlarla, bunlarla. Saça bak. İyice kendimden geçtim arkadaşlar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Yarın nakliyede görüşürüz. Hoşçakalın. Bütün eşyalar poşetlerle birlikte yatak odasında şu anda. Yatak odası şu an off durumda. Kullanılmayacak büyük ihtimalle. Şimdi kuruluma gelecekler. Buzdolabım geldi. Çamaşır makinem geldi. Hepsinin kurulumu bugün yapılacak. O yüzden onu alan açayım dedim. Burada da L koltuğum var. Neden ters? Yani görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Bir tarafı çıkarılacak. Ee, büyük eşyalarım taşındı. İşte küçükleri de biz kendimiz hallediyoruz. Ne dedim?
Ay ne çektim? Ha. Şu an evde tam olan yer kesinlikle banyo. Şunları da alabiliriz. Banyo temizlendi. Hatta kapısını kapatsak bile olur buranın. Işığı neredendi tam daha bilmiyorum. Şöyle kapatalım. Banyomuz tamam. Bekliyoruz arkadaşlar gelmelerini ki bu buradan kalkabilsin. Piyanoyu buraya koydum ama yeri değişebilir. Koltuğum daha dediğim gibi yapılıyor.
Daha mutfak, mutfağa hiç girişmedik. Yani mutfak benim için apayrı bir dünya şu an. Tek istediğim dolapların kurulumu olsun. Bu önemli.
Biliyorsun Murat'cığım. Şimdi banyoyu biraz toparladım. Şöyle küçük bir göstereyim. Getireceğim, eşyaları getirdim. Daha ayarlanacak. Sonra Murat geldi. <laughs> Koltuğun kurulumunu yapmaya.
Kim o herif?
Koltuk kurulumcu. Bir anne.
Ben koltuk kurulumcuyum değil mi? <laughs>
Yasin sana bir şey iletti.
Küfür etmiştir.
Hayır.
Yapıyor.
Serpil ablam sana itimattan ek aldım. Ona ilet onu, tamam mı?
Sen itimattan mı aldın onu? Kazanmadın.
İtimattan aldım tabii.
Aa! Nereye bakacağım şaşırdım. Ön kameradan çekiyorum. Bilmiyorum nasıl çıkıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, benim için o kadar yoğun bir haftaydı ki biliyorsunuz. Her şeyin ara tatile denk gelmesi, benim yoğunluğumun az olduğu bir süreye denk gelmesi. Yani tam bu süreçte işe gitmemem. Bunlar benim için çok olumluydu taşınma sürecinde. Evet, çok yoruldum, inanın. Zorlandım. Yani evi toplarken işte gardırop bekledik. Yani gardırop bir gün daha geç kalsaydı benim işlerim bir gün daha ertelenecekti. Çünkü gardırop olmadan toplanmıyor ev. Yani ne olursa olsun. Evim zaten bir artı bir yine. Bilmiyorum ben size gösterir miyim? Temizlik aşamalarını da gösterdim. Ama e, her şey yolunda gitti. Ne olursa olsun. Hiçbir zaman atıyorum elektrik sorunu yaşamadım. Doğalgaz sorunu yaşamadım. Öncesinde hallettim bunları E-Devlet üzerinden. Süreci aksatmadan gerçekleşmesi benim için çok iyi bir durumdu. Evde kalamıyorum çünkü yatak yok başka. Öyle olduğu için başladığım yere aslında yine Aydanurların evine dönmüş oluyorum. Çünkü İstanbul'a geldiğim süreçte ben sekiz dokuz ay ya da yedi sekiz ay tam hatırlamıyorum. Bu süreçte Aydanur'un misafiri olmuştum. Birlikte yaşamıştık. Yeni evimden önceki Evime çıkmadan önce buradaydım. Şimdi de yeni evime taşınırken yine hayat beni buraya, aynı odaya, aynı yattığım, önceden yattığım, uyuduğum odaya attı. İşte bu da hayatın bence cilvesi. Hiç gülmeyin bence. Ben buna inanıyorum çünkü. Özellikle yalnız yaşıyorsanız, ben beş yıl kaldım. dört ya da beş yıl işte. Yani bu sene artık beşinci seneme girmiştim eski evimde. Bence yeterli. <laughs> Yani bu adımı atmasaydım şu anda, iyi bir ev denk getirmeseydim bir daha hiç atamazdım. Yani öyle düşünüyorum. Ve bunu güzel değerlendirdiğim için kendim de çok mutluyum. Ee, beni dinlediğiniz için şu anda çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir. Bu şekilde eğer benden ev vlogu isterseniz onu da çekerim. Ama istemezseniz, ama yorum niye atmıyorsunuz? Niye yorum atmıyorsunuz? Atabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı hiçbir zaman unutmayın.